Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte KJ Savaş Alanları oynuyoruz. Ben bu oyuna videoya başlamadan biraz baktım. Mükemmel. Oo, bu server daha dolu gibi. Aha! Bu arada arkadaşlar sizi kandırıyorlar. The Strongest Battlegrounds'a KJ falan gelmedi. Ama burada bu oyunu oynuyor hepsi. <coughs> Aa, aynısını bana yaptı. Bak bak bak. Uf! Arkadaşlar bu oyunda 20 series açtığınızda kimse sizi yenemiyor. Çok güzel bu oyun. Ben şimdi videoya girdim diye mi kötü oynamaya başladım ben? Adam ne yapıyor ya? Abi adam ben vurduğum anda vuruyor. Nasıl oluyor bu? Adam server'ın king'i, kralı oldu ya. Orada telefonumuz kırılıyor normalde. Lan bu da mı burada? Bu her zaman burada. Arkadaşlar AFK galiba. Belli değilmiş. Aha. Yan vurdum lan.
もううんざりだ。
Allah! Japonca konuşuyor. Lan abi yürüyemiyorum, al işte oyuna lag girdi. <coughs> Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Sadece kamerayı döndürüp şu özellikleri seçebiliyorum. Zıplayamıyorum bile. Yürüyemiyorum. Dash atamıyorum. Ne oldu? Ya abi hep böyle oluyor ya. Hep. Ya daha bismillahirrahmanirrahim ya. Daha bir sakin. Aa! Lan bir dur.
停戦爆弾。
JJ. Adam şöyle diyor, duydunuz mu? İyisin bakın. KJ'yi bilmeyen varsa, bilen varsa bana da söyleyebilir mi? Ben de bilmiyorum da. Ay, hayır, herkes yine ölecek ya. Of. Sadece ben mi hareket edemiyorum? Bu adam herkese tek attı. Ben biliyorum. İyisin bak da. Al işte dedim. Dedim ben sana. Dedim. Dedim. Ben sana dedim. Dedim herkes öldü diye. Herkes ölecek diye. Böyle oluyor ya. İyisin. Şimdi şöyle.
Yuh ya, ebesin ama ya. Saitama da var da KC daha eğlenceli şu anda. Arkadaşlar, size bir 20-20-20 dropkick'i göstersem. Bunlardan çok daha efsane. Aha, tek attım valla. Öldürmemişim lan, adam kendini intihar etmiş. Ha, KJ'yi açtı. Aha aha aha, 20-20-20 dropkick yapıyor adam. Görüyorsunuz. Adam 20-20-20 dropkick yapıyor. Arkadaşlar, bu arada 20-20-20 dropkick'te öyle bir koşuyorsunuz. Öyle bir aha. Weakest dummy varmış. Bakın. Huu! Öldürdüm. Tabii kill sayılmıyor. Hayır, yanlış yere dash attım. O neydi lan?
Yeah, have a good night's sleep.
Duydunuz mu? Arkadaşlar. Abi direkt şu şey var lan. Dövüş sanatçısını çalmış. Direkt kopyala yapıştır yapmış bütün kodlarını. Abi herkes öldü ya. Ben de set. Da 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 da. Heh. Gördünüz mü? Ya vurma vurma! Vurma! Vurma ya! Sana ne oluyor arkadaşım ya? Ben burada takılıyorum sadece. Bırak lan ya beni. Bırak sal amına kodum. Herkesin keyfini bozuyorsun ya. Herkesin şeyini bozuyorsun. Çek, sana vurmuyorum. Sana vurmuyorum. Gelme, gelme, gelme bak. Ya gelme, git, git, git. Git. Sen ya. Bu adama hiç bulaşma.
Ya vurma.
Yeah, have a good night's sleep.
Ne? Döverim lan. Aha combo. Arkadaşlar hazır mısınız?
もううんざりだ。
Bak sal. Sal. Amına koyarım seni. Sal. 20 20 20 drop kick'i bir koyarım, ananın amını görürsün. Bakın bakın bakın. Of! Bakın bakın. Bu benim en sevdiğim hareket. 20 20 20 drop kick. Diğer özellikleri de deneriz. Deneyeceğim. Arkadaşlar biz en iyisi bir VIP sunucu oluşturalım değil mi arkadaşlar ya? <coughs> Yani ne kadarmış VIP sunucu? Özel sunucu ücretsiz. Sunucu adı KJDNM. Dur oluşturalım. Görüntü şu an gitti mi? Kayıt gitmiş arkadaşlar. Kayıt gitmiş arkadaşlar ya. Neyse ben bunları CapCut'ta birleştiririz. Bu sunucu benim. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar 20 20 20 drop kick'i gördünüz. Çok güzeldi. Bu arada arkamda abim bağırıyor niyeyse ben anlamadım.
もうこんなものに価値などない。
Gördünüz? Çok güzel.
İyisin bakalım. Ya bunu bile çalmışlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz bence kandırmışlar. Çünkü şeye Battleground'da KJ falan gelmedi, o yalan. Ama bu oyuna geldi. İsmini açıklamaya bırakacağım. Aman. En sevdiğim hareket bu arada 20-20 drop kick, 20 drop kick. Ama diğer özel güçleri, hareketleri sonraki videoda deneriz. 20-20 drop kick'i hızını ölçelim bir de bence. Çünkü aşırı hızlı gidiyor. Bu arada KJ'nin imzası KJ'ymiş adı. Yani. Ama böyle bir şekilde imza atması da yani. Aha dolmak üzere. Aha. Şunu önce bir öldürelim. Şimdi animasyon. Şimdi bakın. Aa. Boşluk. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı ve abone olup like atın.